Ya sıkkın olacak bir şey yok. Acık saksıyı çalıştır.
Arkadaş, meyhaneye geldik. Siyaset muhabbetini bırakalım.
Söyle bakalım dondurma neyle üretilir?
Süt.
Süt nereden sağılır?
İnekten.
İnek ne yer?
Yem.
Yem nereden üretilir?
Mustafa, benden dalga mı geçip duruyor?
Ya sen söylesen kardeşim ya.
Tarladan.
Şimdi bak, adamların bin ineği, bin dönüm tarlası, bin işçilik fabrikası vardır. Yemi tarlasından, sütü mandırasından üç kuruşluk maliyetten elde eder. Kendi fabrikasında imalat yapıp kendi pazar ve dağıtımı ile satar. Reklamı, promosyonu da icabında kendi televizyonundan, gazetesinden yapar.
Meyhanede siyaset muhabbetini bırakalım.
Sen karışma. Senin anlayacağın onlarda bin dönüm tarla, bin inek, bin çalışan, bin kamyon, bin çeşit dalavere varken sen de bir tane dalavere, bir tane inek, bir tane tarla, bir çırak, bir de motor var.
Yapma ya.
Herifler dünya çapında satış yaptırırlar. İlla ki icap ederse kamyon kamyon bedava dondurma dağıtırlar. Gene de seni siler süpürürler.
Rüyamda gördüydüm. Kamyonlarla üstümü üstümü geldilerdi.
Görmüyor musun konfeksiyonlardan sonra terzilerin, süpermarketlerden sonra bakkalların halini? Kapitalizmin altın kuralı, büyük balık küçük balığı yutar. Hep beraber bir denizde yaşayıverelim demezler. Demezler!
Ali, yavaş yavaş arkadaş.
Komünist kitaplarında mı yazıptır bu?
Arkadaş, meyhanede siyaset muhabbetini bırakalım.
Kardeşim meyhanede yapma, devlet dairesinde yapma, sendikada yapma, okulda yapma, dernekte yapma. La el adamı yapacağız la biz bu siyaseti. Allah Allah. Sadece kışta TÜSİAD'da mı yapılacak la bu siyaset?
Tamam bir şey demedik ya. Kızacak bir şey yok. Otur. Adam vesvese etmesin de söyleyip durun.
Ali vesvese etmesin diye biz gerçekleri, sınıf çelişkisini saklayacak mıyız arkadaş? Ayrıca dondurmacılığın bilimsel olarak da geleceği yok.
Neden, ne diye?
Coğrafyada Kant-Laplace teorisine göre dünyamız milyarlarca yıl önce güneşten kopmuş. Dört tane jeolojik zaman geçirip soğumuş. Bunun sonucunda canlılığa ortaya çıkmış. Bu soğuma halen devam etmekte. Yani küresel soğuma.
Evvel de bu sene Haziran'ın ortasına kadar kış çıkmadı.
Yalnız bu benim dediğim milyonlarca yıl alan bir süreç. Bugünden yarın olacak bir şey değil.
Ya biz düz daban değil miyiz? Milyonlu bir bile olsa bizi bulur.
Mustafa, biliyorsun senin sonu olacak şey. Bölüm buldun konuşacak.
Ee arkadaş, siyaset yasak, bilim yasak. La iki kelime laf ettirmeyecek misiniz? Sana mi soracağım la ben ne konuşacağım ya? Bırakın lan beni. Hapishanede bile bu kadar üstümüze gelmediler bizim be.
Tamam ya, tamam bir şey demedik, otur.
Bırak la bırak duymaz. Bırakın Allah'ını seversen ya.
Anasını satarın soğumasının da ısınmasının da tek elinde tekerle elinde lan! Orhan! Vur bakayım lan göbeğini göbeğine.